O geldi amına koyayım. Oluyor. Çünkü birçok insan var. Bu ne?
Ver ablaya, ver konuşsun.
Ekonomide bir şey yok. Yok, nerede bitiyor?
Doğru söyle, ekonomide bir şey yok ki. Sorun olsa bir şey yok oğlum. Oğlum bir şey yok, bir şey. Bir şey olsa tamam, bir şey yok oğlum. Ekonomide bir şey yok oğlum. Dur bakayım ne diyor?
Bitmedi. Çalışmıyorlar, çalışmıyorlar. Cumhurbaşkanı savunuyorum.
Vicdanın var mı? Yok.
Bitirdiler.
Var.
Neyi var neyi?
Ben bir çiftçi olarak perişan durumdayım.
Yollardan gitmem. Ha? Hastanelere girmem. Ha?
Ekemiyorum tarlamı.
Hastanelere girmem. Ya.
Oğlum ne hastanesi? Adam diyor ki tarlamı ekemiyorum, süremiyorum tarlamı diyor. Ne hastanesi? Ne anlatıyorsun? Dinleyin bari ya. Ben gerçekten bak çok ciddi sinirleniyorum ciddi manada bu tarz videoları izleyince. Çünkü insanlar laf anlamamaya başlamış. Yani bak geçmişteki sokak röportajlarına baktık. Geçen yine yayında yaptık bunu ya. İnsanlar soruyu algılayabiliyor. İnsanlar sorunun temelini anlayabiliyor ve soruna güzel bir şekilde cevap verebiliyor. Ya şimdi bakıyorum sokak röportajlarına, abi cahil çok cesaretlendirilmiş herhalde, ben anlamadım. Her önüne gelen bağırıp çağırıyor. Her önüne gelen soruyu daha duymadan bir şeyler zırvalamaya başlıyor. Yani insanların içindeki insanlık ölmüş oğlum yıllar geçtikçe. Yani ne bileyim, geçmişte de ekonomi bu kadar kötü oldu ama insanlar bu kadar saygısız, bu kadar birbirine katlanamaz bir durumda değilmiş yani. Hani insanlar birbirini korur kollarmış. Yani birbirini anlamaya çalışırmış. Herkes düzgün konuşurmuş. Yani çığlık atılmazmış birbirine falan. Abi yani bu hal ne ya? Adam diyor ki tarlamı süremiyorum diyor adam. Ben diyor çiftçiyim. Tarlamı süremiyorum. Adamı dinlesene. Verecek bir cevabın yoksa buna verecek bir cevabım yok maalesef de devam et. Yani ya şu hep unutuluyor. Hükümet başka bir şey. Devlet ve vatan başka bir şey. İstediğin kadar hükümeti sevme ama bu toprakta yaşayan her insanı sevmek zorundasın bence. Çünkü sen aynı topraklarda büyümüşsün ve hani ne diyeyim yani bilmiyorum ya. Çok garip yani. Hadi hükümeti sevmeyebilirsin ama devletini seveceksin abi. Nasıl sevmiyorsun devleti yani? Tamamen farklı bir şey ya. Sandom 5 lira yollamış. Brom Camel işini düşünerek geçmiş. DGKO demiş. Şarkıyı mı? Camel şarkısını mı attın bana bir bakım? Baby Mattel karate <laughs> atmıştır. Bakarız buna da. Çok teşekkür ediyorum. Funny Monkey büyüktür. BTS demiş. Semi 2 lira yollamış. Ya burada ben bunu tartışalım diye söylemedim bu arada. Ben kendi fikrimden bahsettim arkadaşlar. Yani bakın burada da hatalıyız. Bakın burada da hatalıyız. Burada da hata yapıyoruz. Birbirimizin düşüncesine saygı göstermiyoruz abi. Ben sadece kendi düşüncemden bahsettim. Haksızsın demek yerine okey yani tamam demeniz gerekiyor bence.
Bence çok mantıklı. Benim dediğim şey doğru. Hükümet devlet değildir arkadaşlar. Hükümet başka bir şey, devlet başka bir şey. Bundan bahsettim. Yo hayır demenize gerek yok arkadaşlar. Devlet değişken bir şey değildir. Hükümet değişir. Devlet değişmez. Can Drak'ın ikinci seviye bir dönüşmüş. Çok teşekkür ederim. Bir tanesini canım. Tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Siyaset konuşmayacağız. Tamam, devam ediyoruz.
Yağ bulamıyorduk. Tüp bulamıyorduk. Ha?
Bir şey söyle.
Hayır söyle. Söyle.
Heyecanlanma dur. Senin hastanen mastanen senin benim paramla yapılıyor.
Niye önceler yapmadı? Kimse yapmadı hastane.
İnsanlar var.
Topla şey, simit sat.
Böyle yaşlar veriyor işte, ne yapalım yani. Yaşlı kesimi veriyor yani. Yaşlı kesimi veriyor.
Konuştukça böyle başta devam edecekler.
Çocuğum da, çoluğum da hepimiz sahipçi, sahipçi.
Tayyip'e inşallah varırsın.
<laughs> Adam lafı çaktı. Kral. Kral oğlum, adam kral. Bu arada ideolojim düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim de. Aynı Zayek Prime'larımıza katılmış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hiç tahmin ettiğiniz bir ideolojiye sahip olduğumu düşünmüyorum.
Aha! Aha!
Oğlum nereye gittin? Nereden buldun? O kim? Nereden aldın?
Aha! Aha!
AK Parti'nin 19 yılı.
Ya yollardan geçemiyorsun. Bütün arabalar dolmuş. 150 milyar ya. Ben
Sandı 4 lira yollamış. TC vatandaşının anlaşma şekli demiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşının anlaşma şekli demiş. Birazdan bakacağız. Ne oluyor?
bırak şimdi kardeşim. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen müdafaa etme bana.
Var mı?
Niye konuşmayacağım?
Niye diyorsun AK Partilerden başka adam yok diyorsun?
Neden konuşmuyorum?
Tam terbiyeli ol.
Yok.
Terbiyeli ol. Benim satan mı var? Hadi sen Yok o söz biraz fazla oluyor.
Tehdit edeceğim beni sana.
Şerefli
Şerefsizlik yapma. Ben AK Partiliyim. Sen ne olursan ol.
Memnun.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Burada durumlar 10 kat Almanya'dan iyi.
Şimdi siz Almanya'da mı daha rahat yaşarsınız, burada mı?
Burada rahat rahat yaşarım.
O zaman
<laughs> Tamam, burada yaşamıyorsan çok fena roastlayacağım seni.
neden Türkiye'ye gelmiyorsunuz?
Geldim zaten.
Türkiye'ye yerleştiniz mi tamam?
Yerleş.
Ne iş yapıyorsunuz burada?
Ha, helal olsun.
İş arıyorum.
Ah bak, ah tamam. Ben bu adama saygı duyarım abi. Hayır hayır hayır, ben bu adama saygı duyarım. Almanya'da adam rahat edememiş. Burada yaşayacağını, burada daha rahat yaşayacağını düşünmüş ve buraya taşınmış. Ben bu adama saygı duyarım. Ne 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 ne, ben bu adama saygı duyarım. Düşüncesi ne kadar salakça olursa olsun ben bu adama saygı duyarım. Yalan söylemiyorsa tabii.
Burada işsizsiniz.
He.
Yani daha buradaki işlerle kira ödeyebilirsen ben maşallah abi.
Niye güldün?
Bak buradaki iş sen bir bul. Sen buraya yeni mi geldin?
He?
Yeni sayılır geldin o zaman. Yeni mi geldin?
2 hafta oluyor.
Allah yardımcın olsun. Abi görüşürüz, hayırlı işler.
Eyvallah.
Bak bir üzerindeki yelek Kolombiya en azından 100-150 lira. Arkasındaki çanta en azından 200 lira.
Oğlum insanlar almasın mı kendine bir şeyler? Bakın ben bunlardan nefret, ben bu tarz düşünceden ciddi manada nefret ediyorum. Ben Kolombiya 100-150 lira bu arada, yani merdiven altında bile 100-150 liraya Kolombiya bir şey bulamazsın da hadi neyse yani. Anca gider pazardan falan böyle belki o da yani 100 lira 150 lira bir şey bulursun. Hadi neyse neyse ya, onu geç de. Yani insanlar 100 lira 150 liraya kıyafet alıyor diye insanların hani maddi durumunun kötü olmayacağına inanmak çok kötü bir şey. Yani oğlum insanlar cebine telefon alıyorsa bile o telefonu 6 sene ödüyorlar, anladın mı? 6 sene ödüyor adam o telefonu. Almak istiyorsa alsın abi. Orada sıkıntı adamın telefonu değil. Orada sıkıntı, bir dede geri attım kusura bakmayın. Yani orada sıkıntı o telefonu yurt dışındaki insanlar bir haftada iki haftada alırken bizim buradaki standart geçinen ortalama bir gelire sahip olan insanın 47 yılda falan alması. Bizim sıkıntımız bu. Konuşmamız gereken şey bu zaten bizim yani.
Adam
Ayağındaki ayakkabı 100 lira, 200 lira. İyi de nasıl aldı bunu bu adama alıyor? Bak görünen köy kılavuz istemez bak.
ne abi?
Şöyle etrafına bakacaksın.
Evet.
Millet var ya aç olsaydı birbirlerini bıçaklardı. Şöyle bir git lokantaya, her lokanta dolu.
Şimdi şunu soralım.
Oğlum 10 lira lan bir pilav bir şey. 10 lira be. 10 lira da verir yersin herhalde. Ne bileyim yani. İnsanlar yemek yiyor diyor ya. Diyor ki adam insanlar aç değil, insanlar yemek yiyor diyor. Oğlum ölür zaten ya. Oo, zaten bıçaklıyorlar birbirlerini.
En çok söyleniyor. Almanya bizi kıskanıyor diyorlar. Bu doğru mu?
Aynen. Almanya var ya, affedersin şimdi burada bir laf söyleyeceğim. Sikmeyeceği gözü tıraş etmez. Aynen bir şey diyeceğim.
Şunu söyleyenler var, doğru mudur?
He.
Merkel imkanı olsa Türk vatandaşı olacak diyenler var.
Onu kim söylemişse yalan söylemiş ya.
Yani
Merkel Mason hocasının söylediği lafları yapıyor.
şimdi Alman vatandaşısınız, bir şey olmasın.
Ben var ya Merkel'in ağzının ortasına var ya, onu da yaz. Ben var ya Alman polisine söylerim. Söylerim bu pasaportu var ya, bu pasaportla ben affedersin.
O Akbil o. Akbil o.
Tamam o pasaportla var ya Türkiye'nin hali bomba, süper yani.
<laughs> Pasaport değil o, Akbil. Görüşürüz.
Bomba dedirtecek kafamı.
Allah söyletti. <laughs>
Lan sizin görüşünüzü anladım. Siz kesin CHP'lisiniz ya bak sıkıntı.
Değiliz, değiliz. Değiliz. Ama çok güzel, çok eğlenceli bir röportaj.
Benim giyeceğim kazak 12 senelik.
He?
Giyeceğim pantolon 20 senelik.
Sen 12 senelik kazağı giyiyorsun diye ben de mi giyeyim şimdi?
Giyeceksin tabi.
<laughs> Ne kadar doğru söyledi adam. Sen 10 yıllık ceket giyiyorsun diye ben niye giymek zorundayım oğlum 10 yıllık ceketi ya? Bu neden ben yani, neden?
Niye? <laughs> Bu ne?
Giyeceğim tabi.
Sen ne diyorsun daha ya? Senin gelirin var mı bir yerden?
Ne?
Gelirin var mı?
Hiç gelirim yok, yeter.
Vallahi helal olsun sana o zaman.
Bana yeter.
Sana helal olsun.
Bak, bak beni bir dinle beni. Kullandığım mendil normal mendil değil. Bak fanila kırığı.
Ya şimdi öyle bir saçmalıyorsun ki. Şimdi sen bunu kullanıyorsun diye ben de mi kullanayım?
Kullanacağım.
Niye?
Oğlum donundan mendil yapmış, insanlara öneriyor yani.
Mecbur muyum ben kullanmaya?
Hayata uyacaksın.
Hayır, nasıl uyuyayım ya? Gitmişsin bir pijamanda donundan bir mendil kesmişsin, koymuşsun cebine, ben bunu kullanıyorum.
Ya ilacını devlet veriyor.
Böylelerin
Oğlum mendil 2 lira lan, Allah Allah. Oğlum mendil 2 lira lan, Allah kahretsin ya. Mendil 2 lira ya.
yüzünden hemşerim biz işte böylelerin yüzünden, çünkü kafa saman dolu. Gidiyorlar ve pat basıyor.
Bu değil sandı, bakacağım birazdan attığınız videolara da. Bugünlük bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Çok çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Mua!